Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen etkinlik etkinlikte oyun oynayacağız. Anka Kuşu'nun Doğuşu etkinliği. Ee, kendi Pekka destemle oynayacağım bu desteği. Bu desteği kullanacağım. Çünkü a, seri bir şekilde Anka Kuşu çıkıyor bu arkadan. Seri bir şekilde Anka Kuşu çıkıyor. O yüzden bu desteği kullanmak istedim kendi destemi. Farklı bir deste almak istemedim. Oynayalım bakalım. Hemen biniciyle hızlı bir atak. Ee, büyücüyle durdurmaya gerek duymuyorum. Aslında büyücüyle mi durdur? Büyücüyle durduralım ya. Şöyle kullanacağım alev topunu. Güzel. Buradan elektro büyücünü koydum. Yani şey sıkıntı olmasın. Ama bu kötü oldu. Bu bayağı biraz vuracak gibi gözüküyor ama bakalım. Biz de seri bir hata çıkmamız lazım artık. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şuradan tekrardan büyücüyü koydum. Onlar birbirini patlatır. Şöyle birinci hızlı bir hata çıkayım artık. Çok güzel. Oraya güzel bir alev topu gider aslında. Şöyle alev topunu koydum. Çok güzel. Çok güzel savunduk. Şöyle tomruğu attım. Buradan büyülü okçuyu koyalım. Hemen şuraya çekeceğim. Şöyle bir alev topu. Çok güzel. Şimdi birinci hızlı seri bir hata çıkmam lazım. Çok güzel. Hemen engellemem lazım.
Güzel savunmayla yendik. Şöyle alev topunu atalım. Şöyle binici atalım ve maçı bitirelim. Çok güzel. <clears throat> Rakip biraz zorladı ama olsun bakalım. Yenmeyi bildik. İkinci savaşımıza geçelim. Guamozo C R diye bir rakip geldi. Bakalım. Benim telefon gene dondu. Es aynı şey gibi. Ama boşuna attık oraya tomruğu. Telefon dondu ama bakalım. <clears throat> Şu telefon sorununu da bir çözemedim ya. Şöyle Pekka ile seri bir hata çıkmak istiyorum. Şöyle koydum büyülü okçuyu. Şöyle yapacağım. Güzel. Şöyle iskelet ordusunu attım. Buraya savunabildiği kadar savunsun. Güzel, o en az bir üç dört defa vuracak. Çok güzel oldu bu. Şöyle bir okçuyu atalım. Bu sefer sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Neyse, çok hasar almadan bir bari şey yaptık, savunduk.
Rakip bizi alt üst etti <laughs> arkadaşlar. Ve bravo diyelim biz de. Yani belki soldan hızlı bir atak, bir atak çıkarız diyeceğim ama yetişmeyecek gibi. İyi oyun diyelim. <clears throat> Arkadaşlar benim Pekka destesi nasıl? E, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani bu deste ileride iş yapar mı sizce? Onun için yorumlarda belirtirsiniz. Ona göre deste değişimine de gidebilirim. Bilmiyorum artık, size kalmış. E, altı bin kupaları, yedi bin kupaları çıkarabilir miyim eğer bu desteğiyle? Onu belirtirseniz sevinirim. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. İyi günler. Kendinize iyi bakın.